İşportacı esnafı son kez tezgah açtı. Geçici süreyle işportacılar pazara çıkamayacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı yeni bir ek genelge yayınladı. Genelge kapsamına göre sosyete pazarı olarak bilinen sergi ve tezgahlarda giyim, oyuncak, süs eşyası, çanta ve benzeri maddelerin satışı yasaklandı. Genelgeye göre işportacı esnafı son kez tezgah açtı.
Akşam gelen genelge itibariyle bugün son kez tezgah, tezgahlarımızı açmış bulunmaktayız. Görüyorsunuz, herkeste bir karamsarlık var yani. Neden? Çünkü bu yasağın ne zamana kadar süreceği belli değil. E, haliyle yani son kez tezgahımızı açtık.
Kütahya'da pazar günleri vatandaşa hizmet veren sosyete pazarı da kapatıldı.
Sosyete pazarında biliyorsunuz belediyemiz sağ olsun her türlü hijyenik çalışmalarını yaptı, gerekli temizliği yaptı. Hepimiz kurallara uyduk fakat e, evde kal sağlıklıca e, sloganıyla halkımız bu konuda duyarlı davranarak sokağa ve pazara çıkmadı. Haliyle e, artık esnafımız da iş yapamadığından dolayı oradaki sosyete pazarımız da kapanmış bulunmaktadır.
Halk sağlığı için alınan her kararı desteklediklerini söyleyen esnaf, kendilerinin mağdur edilmemesi için tedbirler alınmasını istedi.
Bu sıkıntılı döneme işte en azından temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için esnaflarımızın asgari ücret bazında gerek geri ödemeli veya gerek devletimizin artık yani inisiyatifine bırakarak bir yardımda bulunmasını talep ediyoruz. Ülkemiz ve e, hükümetimiz tarafından sağlık yönünden alınan kararlar gayet güzel bir şekilde uygulanmaktadır. Fakat ekonomik olarak e, tüm esnaflarımız şu anda mağdur durumdadır.
Devlet bankalarının başlattığı kampanyalara atıfta bulunan esnaf, küçük esnafa kolaylık sağlanmasını istedi.
Halk Bankası ve devlet bankalarının vermiş olduğu kredilerde de sicil sorulmakta. E, esnafımızın çoğunun sicilleri de bozuk. Bu kredilerden de faydalanamamaktadır. Yani bunlar da göz önünde bulundurarak küçük esnafın mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Anladın mı?